İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncusu Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınıma da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.